Merhaba, eğer 1 ile 8 arasındaki tüm videoları izlediysen şu anda yapacağın bu çalışma senin için çok kolay gelecek. Bu çalışma Basic English Grammar kitabından alınmış. Sen ne yapabilirsin? Eğer bu kitap sende varsa direkt kendin çözebilirsin. Ben hemen şimdi başlıyorum çözmeye. Burada diyor ki he, she, it kullan ve cümlenin aynısını tekrar yaz. The bus is here diyor. The bus yerine it kullanmış. It is here diye yazmış. Sarah is absent diyor. Sarah yok diyor. Sarah yerine ne diyebiliriz? She is absent. 3. Canada is a country. Canada yerine it diyebiliyoruz. It is a country. 4. Mr. Jefferson is sick. Bunun yerine he diyebiliyoruz. He is sick. Şu an ya bunlar sana çok kolay geliyordur ya da tam anlamıyorsun. Anlamıyorsan mutlaka 1 ile 8 arasındaki tüm videoları izle. Peki biz niye bunun tamamını yazıyoruz? Çünkü elimiz alışması gerekiyor. Yani böyle İngilizce yazmaya alışması gerekiyor. Yoksa biz direkt Sarah yerine she yazabilirdik. Kendi yerine it yazabilirdik, değil mi? Bunun yerine biz tamamını yazıyoruz. Elimiz alışsın diye. Ve yazarken okuyoruz. Böylece telaffuzumuz da gelişiyor. Tamam. 5. Mrs. Jefferson is also sick. She is also sick. Henry is ready. Henry erkek olduğu için he is ready. The weather is cold. The weather yerine it diyebiliyoruz. It is cold. 8. Miss Hogan is here. Miss neydi? Kadınlardan bahsediyorduk. O yüzden she is here. 2. Am is are kullan diyor. She is hungry. O aç. I am sick. Ben hastayım. You are nice. Siz iyisiniz. The weather is hot. Hava sıcak. Mr. Kimura is old. Bay Kimura yaşlı. Juliana is young. Juliana genç. It is cold. Soğuk. You are early. Siz erkencisiniz. Miss Rossi is here. Rossi Hanım burada ya da Bayan Rossi burada. She is late. O gecikti. 3. Burada they ya da you yazacağız. You and Sam olduğu için you olacak. Max and Mary olduğu için they olacak. You geçtiği yerde direkt zaten you yazmamız gerekiyor. 3'te de o yüzden you yazıyoruz. 4'te you kelimesi geçmediği için they. 5'te Isabel and I diyor. Isabel ve ben diyor. Ben kelimesi geçtiğinde çoğul olduğunda biz oluyoruz. Burada da ne diyor? Choose the correct picture. Doğru resmi seç diyor. Tamam.
I'm from Canada diyor. Tek bir kişi konuştuğu için biz buraya B yazdık. You are from Brazil. Siz Brezilyalısınız. Demek ki iki kişiden bahsediyor. A. Aynı zamanda B de karşındakine diyebilir. Sen Brezilyalısın diye. İkisi de olur. They are happy. Onlar mutlu. Bu yüzden buraya A yazıyoruz. Çünkü iki kişi var. He is nice. Tek kişiden bahsediyor. B olacak. We are here. Biz buradayız. İki kişi olduğu için A olacak. You're late. Siz geciktiniz. Demek ki öğretmen büyük ihtimalle çocuklara diyor. O yüzden A olacak ama bence B de olabilir. Yani ikisi de olur. 7. I'm ready. Tek kişi olduğu için B olacak. Burada da am is are bunu kullan diyor. You olduğu için are olacak. She is olacak. He is. It is. We are, you are, they are, he and she are. Bunlar kolay geliyordur sana. Burada da diyor ki ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bununla tamamla diyor. 1. Jack and Bruno are homesick. Jack ve Bruno ev özlemi çekiyorlar. They are homesick. Bunu yazmış. Bruno is homesick. Orada he yazmış. Julia is homesick. Julia kız olduğu için she olacak. 4. Mr. dediği için erkekten bahsediyor. He. 5. Mrs. kadından bahsediyor. She. 6. İki kişi olduğu için they. 7. Mr. yani bir kişi var, bir de ben varım. O yüzden biz olacak. You and I yine ben olduğum için içinde biz. Jenna bir kadın olduğu için she. Burada she's happy, o mutlu. You and Jenna, you olduğu için orada siz olacak. The children onlar olacak. Dr. Chen, bunu bilmiyoruz Dr. Chen erkek mi kadın mı diye. O yüzden şöyle bir şey yapıyoruz. He de olabilir, she de olabilir. 13 Ella bir kadın ismi olduğu için she. 14 Brian bir erkek ismi olduğu için he. 15 ben de olduğum için işin içinde we olacak. Ready ne demek? Hazır demek oluyor. Okey. Burada da A ya da N yaz diyor. An office bir ofis. A bank bir banka. A building bir bina. An apple bir elma. A city bir şehir. An animal bir hayvan. An ear bir kulak. A street bir sokak. A town bir kasaba. An island bir ada. 8. A ya da N yaz diyor. Sonra da yes mi no mu onları seç diyor. Tamam, şöyle yapıyoruz. Bir de diyor ki Chinese is a language. Çince bir dildir. Doğru mu? Evet. O yüzden yes demiş. 2. Paris is a city. Paris bir şehirdir. Doğru mu? Evet. Yes. 3. Canada is a language. Kanada bir dildir. Doğru mu? Hayır. 4. Hawaii is an island. Doğru mu? Evet. Yes.
5. Africa is a city. Doğru mu? Hayır. 6. English is a country. Doğru mu? Hayır. 7. French is a language. Doğru mu? Evet. 8. Bali is an island. Doğru mu? Evet. Burada ne diyor? Tekil bir kelime vermiş. Bunu çoğul yap diyor. A city, cities. A dog, dogs. Köpekler. A language, languages, diller. An animal, bir hayvan demek. Animals olacak. A country, bir ülke demek. Countries olacak. A peanut, bir yer fıstığı demek. Peanuts olacak. A berry, bir orman meyvesi demek. Buraya da berries yazacağız. Şimdi burada da diyor ki ya S koy diyor ya da boş geçiyorsa orası direkt bu boşluk işaretini koy diyor. Tamam. Bir de ne yapmış? Cuba is an island. O yüzden iki tarafta boş olacak. 2. French and Russian are languages. O yüzden ilk kısmı boş getirmiş. İkinci kısmı S getirmiş. 3'te bir aslan bir hayvandır diyor. A lion, ben bu boşluk kısmını yani yazmadığım şeyi şöyle işaretliyorum. Burayı da böyle işaretliyorum. Demek ki buraya bir şey gelmiyor. 4. Aslanlar hayvanlar diyor. O yüzden buraya S gelecek. Buraya da S gelecek. 5. İspanyolca bir dil olduğu için buraya bir şey gelmiyor. Bir dildir diyor. Buraya da bir şey gelmiyor. 6. Yer fıstığı. Burada are dediği için bunu çoğul yapıyorum. Snacks atıştırmalık demek. 7. A strawberry tekil olduğu için bir şey gelmiyor. A berry tekil olduğu için bir şey gelmiyor. 8. Peas burada çoğul yapıyoruz. And carrots çoğul yapıyoruz. Are vegetables, bunu da çoğul yapıyoruz.